Emoji oluşturma ikonu gelmiş. E, bu mesajlarda vardı sadece. WhatsApp'a da gelmiş. Tıkladığınızda bakın burada bir kelime veriyorsunuz ve emoji. Selamlar arkadaşlar. Soft bir Bilgi ailesine hoş geldiniz. Biliyorsunuz iOS on sekiz üç iki sürümü yayınlandı. Sizinle beraber bu güncellemede bizi neler bekliyor, neler olmuş bunu konuşacağız arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Güncelleme boyutuna baktığımızda arkadaşlar ben on sekiz üç birden geçtiğim için ben de yedi yüz megabayt gösteriyordu. iPhone on altı model için bahsediyorum. Sizde boyutlarda farklılık gösterebilir. Hangi sürümde olduğunuza ve kullandığınız modele bağlı olarak değişebilir bu. Bu sürümü destekleyen cihazları şu şekilde buraya ekledim arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar varsa buradan bakabilirler. Cihazları destekliyor mu desteklemiyor mu diye. iPhone X S'ten on altı e'ye kadar bu sürümü destekliyor arkadaşlar. Peki bu güncellemede ne oldu arkadaşlar? Güncellemede net bir şekilde Apple aslında bize şu oldu bu oldu gibi bir bilgi vermiyor. Tamamen baktığımızda genel olarak güvenlik güncellemesi ve hata iyileştirmesi olduğunu görüyoruz. Peki bu güncelleme yapılır mı yapılmaz mı konusunu konuşacağız. Bu güvenlik güncellemesiyle ilgili özellikle arkadaşlar. Hata iyileştirmelerinde neler iyileştirilmiş? Benim fark ettiklerimi söyleyeyim size arkadaşlar. Öncelikle AirDrop'un daha hızlı gidip geldiğini ben fark ettim arkadaşlar. Ben veri transferi yapıyorum AirDrop'ta. Bu ön yükleme süresi var AirDrop'un, kullananlar biliyordur zaten. Bu ön yüklemenin bayağı hızlandığını fark ettim. Dosya boyutu normal gönderdiklerim gibi işte on gigabayt, beş gigabayt, genelde gönderdiğim içerikler de bu boyutlarda oluyor. Bunun bayağı hızlandığını fark ettim. Tabii bu gün boyu yaptığım testlerde edindiğim tecrübe arkadaşlar. Daha önceki sürümlerde karşılaştığım hataları test ederek size yorum yapıyorum. Tabii ki de diğer kullanıcıların yorumlarına vesaire de baktım arkadaşlar. Genel olarak bataryada iyileşme olduğunu söyleyen kullanıcı sayısı çok. Aksini söyleyen de çok arkadaşlar. Tabii ki de modele, cihaza göre değişen bir durum olduğu için yorum yapan kullanıcılar da farklılık göstermiş olabilir. Hissettiğim diğer iyileşme ne arkadaşlar? Özellikle WhatsApp'ta kamerayı açtığımda kamera donuyor. Bir fotoğraf çektiğimde işte iPhone'unuzu kapatın, kamera uyarısı çıkıyor, böyle yeşil bir uyarı çıkıyor. Bilenler zaten canlanacaktır gözlerinde. Bunun bayağı iyileştiğini fark ettim. Ön kamera, arka kamera bayağı gün içinde test ettim. Hiç karşılaşmadım bu sorunla güncellemeyi yaptıktan sonra. Normal kamerada da bazen oluyordu ama WhatsApp'taki gibi değildi. Normal kamerada böyle donuyordu, bekliyordu, kasıyordu. Onu da test ettim. Onda da hiçbir sorun yok. O da bayağı iyileşmiş, akıcı, normal olması gerektiği gibi olmuş. Bir diğer benim yaşadığım sorun şuydu arkadaşlar. Şöyle sol taraftan indirdiğinizde normalde kilit ekranı gelmesi lazım değil mi? Sağ taraftan indirdiğimizde ise denetim merkezinin gelmesi gerekiyor. Ama şuradan da indirsem kilit ekranı gelmiyordu, denetim merkezi geliyordu. Buradan da indirsem denetim merkezi geliyordu. Yani kilit ekranının ekranı gelmiyordu. Bazı durumlarda böyle kilit ekranındaki bildirime gitmek için dikkat ettiğim bir şeydi. Özellikle onu da test ettim gün içinde ve bu sorunun düzeldiğini gördüm.
Yenilik olarak da bazı kullanıcıların arkaya dokunmada artık orta üst tarafa bir uyarı geldiğini söylediler arkadaşlar. Ama ben güncelledim cihazı, test ettim. Ben de hiçbir şekilde buraya uyarı gelmedi. Ayarlar bölümünden kontrol ettiğimde de bu uyarıyı kapat aç seçeneğinin gelmediğini gördüm. Muhtemelen belki o beta sürümündedir. Beta sürümündeki bir özelliktir. Oradan kalma olmuş olabilir onun cihazında. Çünkü ben onu bayağı test ettim. Hatta telefonun dilini falan değiştirdim. Apple Intelligence'ı etkinleştirdim. Geldi mi gelmedi mi yanlış bilgi vermemek için. Ben görmedim o özelliği arkadaşlar. İşte kamera denetiminin isminin değiştiğini eskiden biliyorsunuz, şöyle girdiğimizde kamera denetimi yazıyordu. Artık orada hangi uygulamayı seçerseniz onun isminin yer aldığını söylemişti. Şurada mesela kamera kontrol yazıyor. Bunu örnek veriyorum Instagram yaptığımda buranın komple Instagram olduğunu gösteriyordu. Ben de bu değişiklikler olmadı. Belki tam olarak Apple Intelligence inmedi ya da o beta sürümünde tamamen gerçi inmiş. Bundan kaynaklı da olabilir ama WhatsApp'ta şöyle bir... Şimdi WhatsApp'ta tabii klavyeyi açamadığım için gösteremiyorum. Telefondan gösterip bilgisayara atacağım arkadaşlar size. Hatta şöyle AirDrop'la göndereyim. Siz de buradan görün. Şu an bastım. Bekleniyor dedi. Normalde bu bekleniyor dediğinde hazırlık yapıyordu da yapıyordu, yapıyordu da yapıyordu. Bakın hemen gönderdi. Tabi bu çok büyük boyutlu bir içerik değil ama yine de bunlarda bile bekletiyordu. Şöyle bakın, WhatsApp'a girdiğinizde arkadaşlar şurayı tıkladığımızda, emojiyi tıkladığımızda Intelligence özelliği olanlar için bahsediyorum. Burada bakın emoji oluşturma ikonu gelmiş. E, bu mesajlarda vardı sadece. WhatsApp'a da gelmiş. Tıkladığınızda bakın burada bir kelime veriyorsunuz ve emojinizi oluşturabiliyorsunuz artık arkadaşlar. Bu da güzel tatlı bir özellik olmuş yine. Bunu şöyle kapatalım. Şimdi arkadaşlar onun dışında şu güvenlik güncellemesini konuşalım. Bu çok önemli bir güncelleme. macOS'e de güncelleme geldi. Yine aynı güvenlik güncellemesini içeriyor arkadaşlar. iOS hacklenmez, macOS hacklenmez demeyin. Bu sürümlerde ciddi açıklar bulunuyor. Tabii belirli kişilere hedeflenerek yapılmış olduğundan bahsediyor burada Apple. Daha önce de iOS on yedi ikide benzerini görmüştük. Biz de bunu geliştirdik. Bazı yetki gerektiren yerlere ekstra sınırlamalar yaptık gibi iyileştirdik bunu demiş. O yüzden güvenlik güncellemesi içeren güncellemeleri kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir dönem, yani bir ay, belki iki ay, bazen bir hafta iki hafta sorunları olabiliyor ama daha sonrasında gideriyor. Güvenlik güncellemelerini kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hatta nasıl önemli olduğunu şöyle anlatayım size arkadaşlar. PlayStation üç kullananlar vardır belki aranızda, biliyorsunuz. PlayStation üçün bir sürümünde hata bulunduğu için sadece o sürümde olan PlayStation'lara crackli bütün oyunları yükleyebiliyordunuz. Bir üst sürüme yükleyemiyordunuz. Bakın aynı şekilde hacklenmeniz, verilerinizin çalınması da aynı mantık olarak düşünün. O sürümdeki açık bu şekilde gideriliyor arkadaşlar. Benim size anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.